Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Livik haritasında arkadaşlarımla beraber modumuza atlıyoruz. Sizden ricam bu videoya süper bir beğeni, abonelik ve yorum olacaktır. İsterseniz de beni sosyal medya hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şöyle hemen inelim. Ee, evet. Ay vereyim, veriyorum.
Ha, onu ben alacaktım.
Dur.
<laughs> Yok yok yok. Adam geliyor mu bakın.
Ayak sesi, ayak sesi.
Adam geldi. Tamam.
Abi dakika bir gol bir ya.
Dur dur sakin. Oo, bayağı kalabalığız. Aşağıya atlayacağım ben.
Ne bu tavşan? Ne bu tavşan? Aşağıdayım.
Aşağı atladım. Şurada birisi var.
Allah herif. Allah herif.
Çantanı
Mermi yeniliyorum.
Korkuttun beni.
Haberiniz olsun. Sıkın.
Yanındayım.
Aşağıda birisi. Esra yanımıza gel kanka, gelebiliyorsun.
Aşağı indim.
gelen Z. O neredesin?
Adam burada. Merve gel.
Geliyorum. Nereye gitti lan bu?
Ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi arkadaşlar.
Şurada şurada gel.
Al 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 onu.
Ay özür dilerim ben aldım.
Al al al. Al, sıkıntı yok, al. Dur başka bir arka.
Gençler biri sıkıyor bana, ben kaçan Z.
Sen dikkatli ol.
A Tamam.
O sıkıyordu bana. Aa biri daha var.
Bir saniye, bir saniye. Çift taraflı.
Aga siz neredesiniz la?
Hoş geldin Akasya Durağı. Nereden vuruyor bizi?
Lan dur. <laughs> Mermimi yenileyemedim. Allah kahretsin.
Oğlum o gerçek bizi nereden vuruyor?
Arkanızda.
Bir haftada.
Yedi biraz. İndir indir indir, çok iyi.
Uy.
İndir indir indir.
Uy.
Nerede?
Ay.
Kanka mermim bitti
Ay.
Dur dur geldim dur.
ya.
Oh, mermim bitti son anda. Sakin ol, sakin. Oh.
Kanka burada adam var.
Geliyorum.
Canım. <laughs> Canıma bakarsan niye bağırdım anlarsın.
Kanka geliyorum dur.
<laughs>
<laughs> Baktım. A K'yi aldım.
Çok korktum.
Sakin. Sakin, biz kaldık. Çok güzel temizledik. Elimize sağlık. Süpürgesi olmayan hemen süpürge alsın. Mesela ben.
<laughs>
Abi sen kendin alacaksan niye millete şey veriyorsun?
<laughs>
Info.
<laughs> Anladık, düşüncelisin.
Info.
Okey.
Aynı anda. Ha, evet. Ha.
Aa bastım, pardon pardon.
Oo. Baba M iki yüz.
Abi ben hiçbir şey niye alamıyorum şu an?
Ya senin muhafızına ya.
Ya perili dürbün Allah aşkına benden.
Kanka altı x'i ben mi aldım?
Abi A M R ile M G var, alın siz.
Yok.
Ben ikisini de istemiyorum.
M G aldım.
Evet şöyle yavaştan çıktık. Midstein'e doğru bir gidelim diyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bizi ne gibi musibetler <laughs> bekliyor. Görmüş olacağız.
Oğlum ağzını hayra aç lo.
<laughs> Dünya boştur lu.
Ee,
Lo. Lolo.
şöyle bir gidelim. Bence şöyle bir çağrı merkezinin oraya gidelim.
Orası temiz gibi ya.
Bakalım buralarda adam var mı? Arkadaşlar nereye gittiniz ya? Aha!
Uy, uy.
Nerede?
Vay alemine.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Adam var demiştim.
Watch out!
Arkanda değil mi?
Kanka oradakini alsana.
Marked a location.
Tamam ben oraya gidiyorum zaten. Tamam. Biraz canımdan oldum ama kayanın orada. Ay indi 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 gidiyor.
Canı az. Canı az.
Canı bayağı az, ben de attım.
O lavuk nerede?
Bak bak bak.
Komik misin? O e.
Önde önde.
Şu öl.
Büyük kayada.
Aldım. Tamam.
Biri bana feci geçirdi.
Kanka az. Bir dakika şunu alayım. Seninle ilgileneceğim kardeşim. Sen neredesin? Bana bırak az. Tamam al. Git git al. Al al. Helal. Dibimde birisi var ama.
Geliyor. Uçarak geliyor.
Selamünaleyküm.
Lan.
Nasıl geldi? Aa, ben.
Oğlum.
Bayram sıkıntısı ne?
<laughs> Düşman sadece korku veriyor. <laughs> Sıkarak. Hadi gidelim madem.
Haydi gidelim. Aynen gidelim, alana girelim hem. Şu ayak izi, ayak izi var burada. Aa, merhaba. Selamünaleyküm. Lan dur. Ben niye bunu açtım ki? Dur ya bot. Bot bot. Sıkıntı yok. İnmeyin siz, devam edin. Oo.
Oo, amele sıktı.
Nereden yedim lan ben o mermiyi?
Çağrı merkezi. Burada. Üç kişiler.
Ya var ya şimdi. Abi niye öldüremiyorum ben kimseyi? Bassana aga.
Abi feci sekiyor bu silah. Keşke almasaydım.
Bir dakika dur dur.
Marked a location.
Bekle bende. Çıkmıyor bak.
Burada bir kişi, iki kişi daha var.
İki mi? Ne diyorsun ya? Ben bir kişi zannediyorum.
Kulübenin içindeyim.
İkisini de aldım.
Yağmur da mı gitti? Ha gel. Gel gel.
Bayıldım.
Ölmedi, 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 ölmedi.
Gel gel gel.
Kurtar.
Dur dur şöyle gel şöyle gel şöyle gel. Midstay'inde gözükmeyeyim. Abi e, parmaklarım basmıyor, delireceğim ya.
Selam okunuyor.
Alan geldi, alan geldi.
Tamam sakin sakin. Selam.
Kanka
<laughs> Allah kahretmesin seni. Tamam ölmeyiz. Ölmeyiz. Çok vurmuyor merak etme. Kanka keşke alana...
sıkıntı yok.
Girdin mi? Heh tamam. Girmişsin, sıkıntı yok.
Girdi.
Sanki bir kişi daha geliyor gibiydi alanda.
Biri sıkıyor ama. Biri sıkıyor.
Nereden?
Solda biraz iki yüz kırk.
Bir şey görüyorum ama motora ya. Alana alana. Diğer alana.
Ben abi ben bir cam basmam lazım. Bir dakika. Siz gidin.
Ben şu tepeyi alıyorum. Gelirsiniz. Gördüm adamları, şu taraftalar.
Watch out!
Geliyorum yanına.
Kayboldu.
Kanka sağlı sollu.
Tamam sakin. Önümden birisi geliyor.
Uy.
Tamam biri bana sıktı ama. Ee, bir dakika, cover alacağım.
Burada.
Helal. Ha benim gördüğüm adamı tamam. Aa.
Oğlum.
Kayada.
Marked a location.
Çıkart bakalım.
Ya ben gideyim. Bir dakika bir gidiyorum siz.
Kanka dikkat et.
Feci kasmaya başladı.
Bayağı aldım canını. Canını bayağı aldım al. Hemen tepeleri falan almamız lazım.
Alan geldi, alan geldi.
Alana alana. Biri var önümde. Bana bırakın.
Oy.
Bana bırak.
<laughs> Bir mal. Tek nerede o
Bir kişi miydi? Bir kişi. Bir içecek bassak mı ya?
İki kişi var.
Ben bir şırınga basacağım.
Uçuyorum ben de.
Ben de uçuyorum.
Yeni alana giriyorum.
Aynen. Yeni alan. Şu evlerde falan olabilirler.
Watch out!
Dikkat edelim. Bazıları pusuyor çünkü buralara.
Ayak sesi aldım.
Nerede?
Evet, evim burada.
Geliyorum.
Evim burada mı?
<laughs> Dikkat et. Aman.
İki.
İkisi de burada kanka.
Burası evin. Orası evin.
Bunu da alın gelin. Bunu da alın. Tam kapıda.
Ben alıyorum. Ben de.
Tam kapıda. İn Merve.
Bu kadar. Son nokta. Şuraya da anıtımı dikerim.
Victory belongs to us.
Oy, oyunda winle bitiririz.
Thank you, thank you.
Vallahi güzel bir sonuç oldu.
Yoruldum ya. Sabahtan beridir oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs> Artık gözüme feri gitti böyle. Evet arkadaşlar, güzel bir oyunun daha sonuna geldik. Ee, bol killi bir maç oldu. Galibiyetle bitti. Çok sevindim. Arkadaşlar ellerinize sağlık, kolunuza sağlık. Gerçekten çok güzel bir video çıkarttık. Sizden ricam bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.